Değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir konuya daha değineceğim. Bugün sizlerle peg rasyosu eğitimi yapacağız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Öncelikli olarak şöyle çok güzel bir site buldum. Bakın siteyi size şöyle açacağım. Bu sitenin kurucusuna da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bir hissenin değerini hesaplama, bir hissenin değerini nasıl hesaplanır diye yazmışlar. Burada hissenin fiyatının pahalı olup olmadığını tahmin etmede kullanılan temel analizlerden biri de peg rasyosudur. Yani biz burada bir piyasa değeri defter değerini kullandık. Şimdi de peg rasyosunu kullanacağız. Piyasa değeri defter değeri birinin altında olan şirketlere uygun demiştik. Tabii ki de burada sektörel ortalamaya da dikkat edeceğiz. Peg rasyosunda ise nasıl yapacağız? Peg rasyosunda burada işletmemiz açısından da bunun da birin altında olması istenen oranlar, yani istenen oranda burada da birin altında olmasıdır. Tabii burada şunu ekleyelim. Peg rasyosu tek başına bir hisseye yatırım yapmak için yeterli bir temel analiz aracı değildir. Bir analiz yapmak için faaliyet raporlarından net büyümelere, net satışlara, FAVÖK'lere vesaire tüm marjlara bakmanız gerekiyor. Sadece bu bize yön verme açısından bir yol gösterecektir. Yani ilk baş piyasa değeri defter ve değeri ve peg rasyosuna bakarak bir yol çizebiliriz hisse üzerinde. Şöyle aşağı doğru inince şöyle bir bilgi daha var. Şirketlerin gelecek yıllardaki durumunu kimse net olarak bilemeyeceğinden veya ekonomik durumlardan nasıl etkileneceğini bilememekten dolayı bir hisse alırken veya satarken peg oranına göre işlem yapmak ciddi zarara neden olabilir. Yani direkt biz burada gelecek beklentisini dahil edeceğimizden dolayı bir hisseye direkt şu olur bu olur diye bir tavsiyede kimse bulunamayacağını da söylemek gerekiyor. Peki bu nasıl hesaplanır? Bakın arkadaşlar, bunun hesaplanması için şurada ben size bakın formülü işaretledim. Burada fiyat kazanç oranımız vardır hisselerimizde ve net kar büyüme oranı. Ben size 2020 yılınınkini göstereceğim. 2020 yılı tahmini olarak bir rakam kullanacağım arkadaşlar. Bu uygun mu değil mi diye de bir örnek yapacağız. Şöyle size söyleyelim arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Bakın arkadaşlar, net kar büyüme oranını kullanıyoruz dedik ya. Burada kesinlikle kesin olarak kimse bilemez arkadaşlar bunu. Sadece biz geçmiş yıllardaki net kar büyüme oranları, şirketin faaliyet raporları, gelecek yıllardaki satışların ne kadar büyüyeceği, satışların ne kadar artacağı gibi verilerle buradan yola çıkacağız. Şöyle bir örnek yapalım sizlerle. Bakın şöyle yukarıya çıkalım.
Ben buradan iş yatırımı tekrardan ayarlamıştım arkadaşlar. Bakın. Burada mesela hangisini hesaplayalım buradan? Net kar büyümesinin en yüksek olan şirketi bir açalım. Mesela burada Arçelik'i açalım. %70'miş bakın. Arçelik'e tıkladım değerli dostlar. %70. Özete tıklayacağım. Evet. FK'yı bize şimdi gösterecek. Bakın aşağıda olması lazım. Bulmaya çalış. Evet, FK 8.3. Bakın arkadaşlar 8.3 bölü neydi net kar büyümesi arkadaşlar? %70 değil mi? %70. Yani bunu şöyle hesaplıyorum. Bunu geçen yıl için hesaplıyorum. Yani geçen yıl dediğimiz bu fiyatı tuttursaydı ne olurdu? Bunun için bakacağız. Mesela bunu %10 olarak düşünseydik, bunu 10 olarak 0.7 civarında, yok 0.07 olması lazım. Şöyle 10 yapalım bölü 70 diyelim. Sıfırları silelim. 1 bölü 7'den arkadaşlar bakın ne çıkar burası? Evet, 0.07 olması lazım. Yine ben sizin için bir hesap makinesi kullanacağım. Bakalım net rakam ne çıkacak. Şöyle düzelteyim telefonu. Bakın değerli dostlar. Şöyle hesap makinesi 10 bölü 70'ten 0,14 çıkıyormuş arkadaşlar. Yani birin altında kaldığını gösteriyor. Yani bunun istenen orana yakın olduğunu, yani istenen oranın altında olduğunu gösteriyor. Yani biz dedik ya piyasa değeri, defter değeri gibi peg rasyosunda ucuz kalıp kalmadığını kullanmak için bunu yapıyoruz. Bu da görüldüğü gibi biz genelde peg rasyosunda birin altında kaldım ucuz olduğunu anlıyoruz. Artık buradan da siz yola çıkabilirsiniz. Ancak dediğim gibi biz sadece burada direkt bunu kullanamayız. Neden? 2020 yılında bakalım fiyat kazanç oranı ne olacak mesela? Tahmin ediyoruz bunu. Şu an satışlar iyi olduğunu düşünelim. Bakın değerli dostlar, bunun %35'e düştüğünü düşünürsek ya da yüzde diyelim %5'e düştü. Burada kaç olacak arkadaşlar? FK kaçtı? 10. 10 bölü 5'ten 2 olduğunu görüyoruz. Bu sefer de pahalı olduğu anlamına gelebilir. Yani bunu sizler tahmin edeceksiniz hissenizin uygun olup olmadığını. Ona göre kararınızı verip yatırım yapacaksınız. Genel anlamda peg rasyosu bu şekilde kullanılıyor. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerin de bu analizi kullanmanızı istiyorum. Net satışlardan vesaireden yola çıkarak şirketin bir önceki yıla göre daha ileriye gittiğini de düşünürseniz buradan büyüme rakamlarından yola çıkarak bu oranı yaparsınız. Birin altında olan şirketlerde sizin açınızdan uygun olacağını söylemekte fayda var. Ancak bu sadece yola çıkmanız açısından önem arz ediyor. Akabinde daha detaylı analizlerinizi de eklemeniz gerekiyor. Bir eğitim videosunun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Başka bir analiz videosunda görüşmek dileğiyle.